Hello, herkese merhaba, nasılsınız? Uhu. Emine umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün sizlere kendi yapmış olduğum sticker koleksiyonumu göstereceğiz. Ve yapmış olduğum stickerları bu deftere yapıştıracağız. Ben bu e, sticker koleksiyonu şeyini Kawaii Pepper diye bir kanaldan gördüm. Çok güzel resim çiziyor. Ben siz de izleyin, çok tatlı biri. Ben de ondan esinlenerek yaptım bunları. Bunları kendim oluşturdum. Full. Bugün bunları açacağız. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp bildirimleri zildirimi açmayı unutmayın. O zaman hadi videoya geçelim. İlk paket olarak şöyle Sanrio, işte mesela Hello Kitty ya da Kuromi'nin is, isminin olduğu bir sürü kağıt, yani böyle bir sürü sticker. Hepsinde bir harf çıkacak. Bunu da her videodan bayağı bir açacağız çünkü on tane harf var. E, bundan şöyle iki tane seçtim. Diğer paketi kenara alayım. Sonra tatlı yüzler garip ifadeler diye var. Buradan da şunu alıyorum. Koydum. Sonra burada meyveler ve lezzetler diye var. Buradan da şu küçüğü almak istiyorum. Ve takılar tokalar, bu da çok güzel oldu. Bu paket çok hoşuma gitti. Ondan da küçüğü alayım. O zaman sticker defterimizi koyalım. İlk olarak neymiş sayfamız? Takılar ve tokalar. Açtım. Şimdi bunu açmak için makas geçireceğim. Şimdi açtım bunu. Şuradan yırtayım. İçindeki sticker'ı çıkartıyorum. Ne? Aa, küpe çıkmış ya. Çok güzel. Bunu sticker kısmını açmak biraz zor oluyor. Tırnağım olmadığı için. Bunu bir açacağım. Şimdi emirlerim bunu açtım ve şöyle bir yere yapıştırmak istiyorum. Çok tatlı durdu. Böyle yeşil elmaslı. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Sanrio karakter ismi diye. Çok tatlış bir sayfa oldu. Bütün sayfaları özenerek yaptım. Şimdi bunu açıyorum. Hemen makasımız burada. Eğer küçük yaştaysanız makasınızı kullanırken lütfen bir büyüğünüzden yardım alın. Umarım sticker kesmiyorumdur. Korkuyorum biraz sticker keserken. Yani bunu keserken. Ve yes! Bakalım ne çıktı. Renkten de anlaşacağınız üzere, anlaşıl, anlaşılacak üzere bayağı bir şey. Şimdi bunu birazdan yapıştıracağım. Çünkü bayağı büyük. Büyük ihtimal bu sayfaya sığmaz. Neyse. Bir dakika, diğer paketi de açıyorum hemen. Bunları kenara alayım. Açalım. Ben bakın neden burada işte hani bir, iki, üç diye yazmıyor ya da işte paket e, şey, <laughs> sürekli kamerayı sallıyorum. Yani sürekli yani yaptığım şeylerin neden yapıştıracağım yerleri yok ya da yani onlara bakmadan yaptım. Şöyle, çünkü ben bunu aldığımda yani bu bu stickerları yaptıktan bir gün sonra aldım bu defteri. Video çok kötü ilerliyor. <laughs> Neyse. Konuşamadım yani. Açıyorum. Şimdi hemen bir şu hangi yere yapıştıracak bir bulayım. Evet, ben bence anladınız yani. Sürekli kamerayı çalıyorum çünkü elim çarpıyor. Şöyle şura.
Mor. Marsar bir dakika. Tam burada kalsın. Mor. Oh. Evet. Bence anladınız siz. Evet, şöyle açayım. Üf, hastayım bu arada. Saçım gelmiş buraya. Neyse. Bence az çok anladınız renklerden de. Umarım video hoşunuza gidiyordur. Biraz kötü gidiyor <laughs> şu an videomuz. Evet, açtım, paketleri ayırdım. Bunu da mı açmıştım ben? Bu açılmış. Evet, açtım. Şimdi bakayım ne var. Tatlı güzel garip ifadeler. Hemen açıyoruz. Bence buradan gözlük, gözlük, göz, <laughs> gözlüklü havalı, yani gözlük takmış havalı bir emoji çıkacak. Açabilirsem. Hadi bakalım, merak ediyorum. Tın tın tın. Ha, öpücük atan, bu öpücük size gelsin bilirim. Yanaklarınızdan öpüyorum. Ee, Ramazan bayramınızı da kutluyorum. Ee, geç, yani Allah bütün tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Şu çıtak bir emoji çıktı. Şimdi meyveler ve lezzetler kısmına geldik. Açıyorum. Umarım sticker'ı kesmedim. Ama şöyle. Oy! Allah aşkına bu kamerayı sallamaktan bıktım abi. Ha, karpuz çıktı. Çok tatlış değil mi? Şimdi bu karpuzu açıyorum. Açabilirsem. Bakın burada iki diyor fakat ikili bir yer yok. O yüzden ben bunu şöyle koydum, yapıştırdım. Şimdi takılar ve tokalarda tekrardan miniler çıkıyor. Takılar ve tokalardan şöyle bir küpe. Ee, Sanrio karakter isminden şöyle iki tane harf. Tatlı yüzler garip ifadelerden şöyle bir yüz. Meyveler ve lezzetlerden de şöyle bir meyve çıktım. Şimdi yaptığım paketleri nereye koyuyorum? Açılanları, bakın açılanları. Şöyle bir kabım var. Hatta bunu alışveriş videomda göstermiştim. Açılanları şu kısmı. Bakın kısmı. Açılmayanları da ben hepsini alıyorum kenardan. Açılmayanları da şöyle koyuyorum. Ve bu kadardı videomuz. Hemen şöyle kapatayım.
Emily'm, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı, zil bildirimi, zildirimi açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum Emily Family. Tekrardan Ramazan bayramınızı kutluyorum. Allah tuttuğunuz bütün oruçları kabul, kabul etsin. Güzel bir tatil geçirsiniz umarım. Tekrardan size çok selam veriyorum ve sizi çok çok öpüyorum. Görüşürüz.